Kızıl kızıl Kız Sus kardeşimin gelinliği. Şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayram Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın. Mezarına kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yusluğum. Yörgem de bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurdu ay yıldızının ışığı yeter. Ağaç bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızlarında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Sen güvercini savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şey. Her yüzünde yerde. Nereye dikilmek istersen. Söyle seni oraya.